Bugün sizlerle birlikte P V P atacağız. Ee, büyük ihtimalle duyu-, duyamadınız.
He, ben kasma P'si gireceğim.
Şu an başlamadı. Yani biz üç, iki, bir diyeceğiz. Sonra başlayacak. üç turdan oluşacak.
Ah, çakmak.
üç turu e, ya da beş tur olsun. beş turdan oluşacak. Yani öyle. Like atmayı <laughs> çok iyi değil mi? Bu, bu arada yanında Yavuz X var. Kır onları.
Tamam.
Ha, kendine bir köşe seç.
Zaten öyle.
Ben kendime bir köşe seçtim.
Ben şu köşeyi alacağım. Sen hangi köşeyi seç? <laughs> Kendisi kapattı.
Ya abi. Yavuz. üç iki bir başladı.
Bakmıyorum değil mi?
Bakmıyorum.
Ben yine izle.
Lan ben neden koşamıyorum?
Of. Of.
Ben kendimi yaktım.
Ay ay ay.
Uy söndüm. Su, benim suyum var bu arada.
Neden? Ve sen niye ateşte yanmıyorsun?
Sen neden yapmıyorsun?
Ateş direncim var da. E, altın elma yedim. Ahi. Ben. Of.
Ah. Onun suçu, ölüyordum. E ben dışarı atmış olabilirim. Küçük bir aksaklık.
Bu arada ben Ender İncisini alamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Biz burada bir durduralım. Arkadaşlar aksaklık giderildi. Başlayalım.
Hadi bakayım. Başla.
Dur, reklam çıktı. Gel bakayım Yavuz Lix.
Oh. Ay.
Abi senin hala şeyin var mı? Benim var.
Var. Ben bir daha yiyeyim. Ya da yemeyeceğim. Yemedim.
Hop. Nereden geliyor? Ah. Neredesin? Ah. Geber.
Baba. Tamam, devam edebiliriz arkadaşlar. Vay şerefsiz. Ben de senin kalkanı kırarım. Lan.
Ay.
Bir de envanter koruması yapsana. Yaptın mı?
Yapmadım.
Dur arkadaşlar, iki dakika bir. Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz.
Oğlum.
Ben de hala ateş direnci var. Ya abi çok iyi altın elma yiyorsun.
Yo, şu an yemedim. Hem sadece iki tane yedim. Sen kaç tane yedin?
Bir tane. Ah.
Ver.
Onu satayım ya. Oha. Ne?
Aa kırıldı.
Kalkanın kırıldı.
Aa kırıldı. Geber geber geber.
Ya nereye gittin?
Bende dört var.
Derme sadece kalkanda işe yarıyor. Bir de altın elmayı beş tane indirelim.
Neden ikisi de kaldık?
Ben bakıyorsan çok kalkan tutmuyorum. Bir de ölmüyorsun sen. Bence şu.
Ne bileyim.
Ah. Dur reklam reklam.
Ay.
Arkadaşlar evet bitti. Bir de arkadaşlar büyük ihtimalle şey olacak. Bir tane olacak P V P'miz. Çünkü Yavuz ölmüyor. Bu kadar
Bu kadar iyi oynuyorum ya. Oğlum unuttum.
<laughs> çene kalkanı yok.
<laughs>
<laughs> Çene kalkanı yok ya.
Hop.
Ben de biraz kasayım ya.
Hop hop. Geber. Ya. Yapar ya. Aslında sen ölmüyorsun. Ay. Altın altın elmayı diye indirmem lazım. Ay. Ay. Ay.
Ana şey oluyor lan.
Yağmur var.
Kessene yağmuru.
Keseyim.
Bir kere vurdum.
Ya.
Ya oğlum oradan kesilmiyor ki yağmur.
Doğru. Yani hava durumu.
Ya o durumu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir türlü birbirimizi yenemiyoruz. on üç dakika olursa büyük ihtimalle şey olacak.
Sen beni yenemezsin. Geber.
Vuramadım.
Bende de var.
Sen bir de hasarlı o kalmışsın.
Hasar yok, işlemiyor ki zaten. Oy. Oy. İtiraf edeyim, iki tane altın yeme sürem kaldı. Sandıktan çıkarım. <laughs> Burada kabul edilemezsin.
Arkadaşlar.
Hay. Oğlum çok az var. Dört kalbim var. Dört kalp. İyidir indir, indirdim. Oğlum ölüyordum. Bir aksaklık oldu galiba.
Nereye gitti? Arkadaşlar bir durduralım. Arkadaşlar Yavuz geldi. Yani Yavuz Leaks.
Hop. Ben biraz şunları toplayayım.
Ay, bir tane daha şeyin kırıldı.
Sen.
Şey, aa, ayaklığın kırıldı.
Anne! Tüy düşüşüm gitti.
Tüy düşüşü almış.
Ya doğru lan almamıştım lan. Tüy düşüşü almamıştım doğru. Öyle mi?
Arkadaşlar, bugünkü videonun kazananı.
Hayır. İki, bir tane daha yapacağız.
Abi o zaman süre yetmez ki. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun kazananı ben aldım. Yavuz çok iyi dayandı ama maalesef ki neden?
Kafadan da bitmiş ya.
Maalesef diyoruz ki e, biz de bir haritanın dışına çıkalım. Yavuz iki kere çıktı.
Ay! Baksana. Burada durdum. Bak.
Evet arkadaşlar, e, şöyle bir kapanış yapalım mı?
Buradayım. Nerede? Nereye çıktın? Neredesin?
Bakın size professional bir kapanış yapayım mı?
Neredesin?
Evet, çok professional.
Ya neredesin?
Arkadaşlar tekrar yapayım. Ben haritanın dışındayım. Arkadaşlar, Arkadaşlar size professional bir şey göstereceğim. Bakın. Ah.
Senin?
Abi düşündüğüm olmadı. Oha lan arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım mı? Uy.
Benim su kovam yok.
Ee, bir de son olarak içeri girelim. Bu arkadaşlar lütfen like atın lütfen ya. Ya abone de olun lütfen be. Çok az abonemiz var. Oh, lan. Arkadaşlar içeri girelim. Şöyle. Yavuz X kanalına abone olmayı unutmayın. Benim şu an on beş on iki abonesi var. Lütfen ona da abone olun. O benden daha kötü durumda. Depremzede arkadaşlarımız e, bizim okulda Nihat Kerem diye biri var. Kitap gönderiyor dört B'de. İşte ne bileyim.
Niye suyla çıkıyorum?
E, Ender Pearl'üm kaldı. E, son olarak e, çok kötü bir kapanışla like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Giriyorum.
Lütfen ya.
Aa! Yes! Yes!
E, Yavuz'da ne olduğunu bilmiyorum.
Ya ben de geleceğim.
Görüşürüz. Bay bay.